Mekanda karşılaştığımız şeye bakın. Biz kahvaltıdan sonra motosikletle bol olduğu bir yere geldik. Yol üstünde sıra sıra bir sürü pirinç tarlası var. Ufak kafeler kurulmuş. Yani siz isterseniz meçme yapabiliyorsunuz. İsterseniz de çekim alanlarında ücreti karşılığında girebiliyorsunuz. Karışık meyve suyu sipariş ettim. Gittiğimiz kafenin aşağısında trekking parkuru varmış. Oradan ufak bir girdik. Buranın içerisinde doğal böcek ısırmakla meşgulken sana doğru gidiyoruz. Yolun nereye çıkacağına dair hiçbir fikrimiz yok ama uygun Crocs tercihlerimle. Geçen Japon turistler yılan gördüklerini söylediler. Ben geç.
Peki, ben de hemen atlıyorum.
Tamam ben geçiyorum. Ama şarjı bitti ama buraya drone görüntüsü ekleyeceğim. Daha sonra gelip çekeceğim mutlaka.
Şu anda Tis isimli mekana geldik. Şöyle salıncak bir fotoğraf çekilecek. Sadece salıncakta fotoğraf çekilmek için 200 bin rupi istendi. O da yaklaşık 400 TL'ye denk geliyor. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak ortaya. Akşam oldu. Otele geldik. Otelin karşısında bir masaj salonu var. Orada masaj yaptıracağız. Şimdi masaj yaptırmaya gidiyoruz. Bakalım. Bu akşam Lotus Kafe'deyiz. Dün akşam gelememiştik. Manzaramız şöyle. Yemekten sonra şöyle bir mango krep söyledim. Nasıl yaptılar bilmiyorum ama mangodan krep yapmışlar. Çok lezzetli buldum. Bugün Bali'de 3. günümüz. Yine dün kahvaltı yaptığımız Daily Baguette'e geldik. Biz burayı çok sevdik. Ubud'da, merkezde. Ubud Sarayı'na çok yakın. Gelirseniz görürsünüz. Yine bu sefer çay sipariş ettik. Çayı böyle poşet çay olarak getiriyorlar. Bence güzel bir sunumları var. Özenli arkadaşlar. Burada hemen hemen bütün böyle figürlerin altında böyle bez bağlamışlar. Yani giydirmişler. Ama amacı ne bilmiyorum. Öğrenirsem ayrıca yazacağım. Çıplak kalmış. Bunu giydirmişler. Bak bunlar giyinik.
Biz kahvaltıdan sonra çıktık. Motorumuzu atladık. Tanah Lot Temple'da Taman Ayun Temple'a gideceğiz. Oradan da Canggu tarafında Finns Beach Club'a gideceğiz. Biraz denize girmeyi düşünüyoruz bugün. Biraz da eğlence. Bir markete girdik. Yiyecek içecek bir şeyler alacağız. Aynı zamanda da fiyatları göstereyim istedim. Burada şöyle bir çikolata 28.900, kabaca 60 lira. Çok da uygun değil sanki ha.
Aşağı yukarı.
3 sıfır atıp 2 ile çarpabilirsiniz fiyatlar için.
Aa, mesela Heinz'in şu 14.800.
Heinz ketçap 30 lira.
14.800.
Taman Ayun'a geldik ve burada bedava.
Yeah, sorry.
Thank you. Is free?
Yeah, free.
Perfect. Biz niye buna para verdik diğerinde? Thank you.
Nasıl buranın nerede?
Taman Ayun Temple'a geldik. Temple temple geziyoruz. Gezelim görelim temple'ları. Dün gittiğimiz, adını şu an hatırlamadığım tapınakta para verdiğimiz şu bezi burada bedava verdiler. İnsanlık ölmemiş. Diğer tarafta ölmüş ama.
Royal family committed to continue all policies and traditional rule of Ubud. The ground of the temple is divided into three courtyards, three mandala. Three mandala are outer courtyard, Nista Mandala, contains Of huge mouthwater.
Bu yaptıkları şeye taliden deniyor kendi dillerinde. Bunların içine çiçek, pirinç vesaire koyup Tanrılara armağan ediyorlar. Zannediyorum muz yaprağı mı ya da bambu mu, böyle bir şey. Balililer de horoz dövüşü yaptırıyormuş. Bu da onların horoz dövüşüne resmeden bir sanat çalışması. Biz şimdi Taman Ayun Tapınağı'ndan yaklaşık 30 dakika motosiklet sürdük. Tanah Lot Temple'a geldik. İki kişi, pardon ters tutmuşum. <laughs> İki kişi 153 bin rupi verdik. Motosiklet parkı dahil. Girişte böyle hediyelik eşyacılar var. Bakalım bizi ne bekliyor. Şimdi biz de yürüyelim bakalım karşıya doğru. Bu arada buradaki yılanların bu tapınağı koruduğuna dair bir söylenti var. Bilmeyiz ne kadar doğru. Şimdi ilk defa ayağım suya değecek. Değdim. Oh. Umarım sesim geliyordur. Şu anda Finns Beach Club'dayız. Biraz da buraya bakalım dedik. Girişe ücret ödemedik. Şöyle bir fettuccine alfredo, patates kızartması ve pizza. Ne diyorum, kabaca 1000 TL tuttu. İki tane kolayla beraber.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.
Bugün kahvaltıya Taman Dedari isimli restorana geldik. Çok güzel görüntüler var. Bakın daha buradan başladı. Bizi Bali'de en çok etkileyen mekandayız. Ubud Kedawatan köyünde bulunan Taman Sari isimli restorandayız. Burası bir restoran fakat daha çok turistik yer gibi, bir tapınak gibi inşa edilmiş. Etrafında ufak yapay göllerin olduğu, arkasında bungalovların olduğu ve çok güzel melek heykellerin olduğu bir restoran. Fiyatları inanılmaz. Ben kordon bleu sipariş ettim. Aslında biz sabah kahvaltısına gelmiştik fakat kahvaltı yokmuş. Yine de erken gelmemizin bir avantajı fotoğraf çekmek için bolca vaktimiz oldu. Yoksa sonrasında sıra olmaya başladı fotoğraf çekilmek için. Çünkü şu anda kameranın arkasında bulunan melek heykelleri tam bir fotoğraf stüdyosu gibi. Buraya özellikle gelin damat fotoğraf çekilmeye gelenler dahi olduğunu gördük. Burada bazı akşamlar özel dans geceleri düzenleniyor. Dolayısıyla Bali'ye geldiğinizde mutlaka buraya uğramanızı tavsiye ederim. Görüntülerle sizi şimdilik baş başa bırakıyorum.
Buradan paylaşımlarımızı yaptık. Taman Dedari'den ayrılıyoruz. Harika bir yeşillik, orman içerisinde kurulmuş bir kompleks. Ve Ubud'un en eski yerleşim köyüne gidiyoruz. Hala insanların yaşadığı bir köye gidiyoruz. Detaylı bilgiler orada paylaşmaya devam edin. Ve Penglipuran köyüne geldik. Giriş kişi başı 50.000 rupiye, yaklaşık 100 TL, 2 kişi 200 TL. Kalabalık gruplar da gelmiş. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Evet, köyün içerisinde böyle bahçeli evler sağa solda bizi karşılıyor. Oradan böyle güzel bir görüntü var. Şimdi bir tanesinin içine ev sahibi bizi davet etti ve içeri giriyoruz.
From Turkey. You know? Alalım. Müzik ve dans Bali'de hayatta çok büyük bir yer kaplıyor. Bunun da en büyük nedeni zannediyorum bir cenaze töreni bu. Ya da temsili bir cenaze töreni olabilir. Bunun en büyük nedeni tabii ki daha önceden buraya sömürü zamanında buraya, sömürüden sonra buraya göçen dansçı ve sanatçıların öncülük etmesi. Bu arada ek bilgi, az önceki bir cenaze töreni değilmiş. Dua etmek için buradan 20-25 dakika uzaklıktaki bir alana dua etmeye gidiyorlarmış. Başlarında ve ellerine taşıdıkları yiyecekleri de orada duadan sonra geri getirip evde yiyorlar. Bir nevi aslında şükür gibi bir ritüelleri var. Şu anda Penglipuran köyüne gidiyoruz. Yaklaşık bir saatlik yolumuz var. Pardon, bir saatlik yol vardı. Şu anda 49 dakika kaldı. Tabii sıcak olduğu için ve yollar zor olduğu için biraz yoruluyor insan. Mola vere vere gideceğiz. Saat 3 gibi orada olur diye tahmin ediyorum. Bakalım biz neler bekliyor. Aynen iyi oldu.